Herkese merhaba. Bugün inorganik maddelerden su konusuyla devam edeceğiz. Su inorganik maddedir çünkü yapısında hatırlatırsak karbon, hidrojen ve oksijen atomu bir arada bulunmuyor. Su halk arasında yanlış biliniyor. Enerji vermez, düzenleyicidir. Kimlerin çalışmasını düzenliyor? Enzimlerin. Bilenler için hatırlatırsak enzimler su olmadan, yani candaki su oranı %15 olmadan çalışamıyordu. Yani candaki enzimlerin çalışması için ortamda su olması gerekiyordu. Önce adezyon ve kohezyon nedir? Biraz ondan bahsedelim. Su molekülleri arasındaki çekim kuvvetine biz arkadaşlar kohezyon diyoruz. Bu tanımı. Su moleküllerini bir arada tutuyor. Su moleküllerini hidrojen bağı kurarak bir arada tutuyor. Suyun adezyonu ise suyun başka maddeyle yaptığı çekim kuvvetidir. Bunun için genellikle yağmur damlaları ve cam örneğini veriyoruz. Mesela hepiniz şöyle yağmur damlalarının cama düştüğünü görmüşsünüzdür. Bu yağmur damlaları mesela şuradan şuraya pat diye aşağı inmiyor arkadaşlar. Bu yağmur damlası yakındaki yağmur damlasıyla ne yapıyor? Birleşiyor. Bu birleşme sonucu şöyle daha büyük bir yağmur damlası oluşuyor. O da etrafındaki diğer su birikintiyle birleşip yer çekimine karşı koyamayınca aşağı iniyor. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Bu iki su damlası arasındaki çekime, etkileşime biz kohezyon diyoruz ve burada oluşan bağ, altını çiziyorum, gene nedir? Hidrojen bağıdır. Adezyon ise suyun cama yapışmasıdır. Yani bu yağmur damlalarının cama yapışması adezyon olarak ifade edilir. Su burada cama yine hidrojen bağı yaparak bağlanır diyoruz. Suyun hidrojen bağı yapması suyun özelliklerini ortaya çıkarıyor. Bu anlamda önemli. Ancak şunu belirtmem gerekiyor. Suyun içindeki bağ hidrojen bağı değil, polar kovalent bağdır. Ne demek istiyorum? Su H2O, bir tane oksijen, iki tane de neden oluşuyor? Hidrojenden oluşuyor. Oksijen ve hidrojen arasındaki bağ hidrojen bağı değildir. Polar kovalent bağdır. İki su molekülü arasındaki bağ hidrojen bağıdır. Buna dikkat ediniz. Ve dikkat ederseniz bir su molekülündeki negatif yüklü oksijen ile diğer su molekülündeki pozitif yüklü hidrojen arasında kurulan bir bağdır. Hidrojen bağı polar kovalent bağa göre daha zayıf bir bağ olup yine tekrar ediyorum iki farklı su molekülü arasında kullanılır. Yine altını çiziyorum. Suyun kendi içinde hidrojen bağı yok. Polar kovalent bağ var. Peki hidrojen bağının özelliği ne? Az önce size bahsettiğim adezyon ve kohezyon özelliği suyun kendisi ve farklı maddelerle yaptığı hidrojen bağı özelliğinden kaynaklanır. Yine donduğu zaman genleşmesi, yani su buz formuna geçtiğinde 0 derecede donduğunda genleşmesi suyun hidrojen bağı yapma özelliğiyle ilgilidir. Yine iyi bir çözücü olması, yani şekerin, tuz gibi maddelerin suda çözünmesi suyun bu maddelerle yaptığı hidrojen bağıyla ilgilidir diyoruz. Söyledim ama tekrar vurgulayayım. Su ile ilgili bilmeniz gereken diğer bir noktada oksijen atomunun eksi yüklü, hidrojen atomunun da artı yüklü olmasıdır diyoruz. Şimdi 0 derecede donarken dibe çökmeyip yüzeye çıkması suya özgüdür diyoruz. Bu sayede deniz canlıları kışın donmadan yaşar diyoruz. Şimdi burada fizikteki gibi uzun uzun öz kütleyi anlatmayacağız. Sadece şunu bilin. Suyun sıvı iken öz kütlesi nedir? 1'dir. Buz iken öz kütlesi ne yapar arkadaşlar? Küçülür. Buz suya özgü bir özellik bu arada. Bu sefer ne oluyor? Buz kütleleri suyun üzerinde arkadaşlar yüzüyor. Peki bunun ekosistem için önemi ne? Bir göl hayal edin. Bu gölde neler var? Yaşayan balıklar var. Deniz canlıları var ve bitkiler var. Eğer burada donan buz dibe çökseydi arkadaşlar buradaki deniz canlılarının hepsi bitkiler ve bu deniz canlılarının bu denizin dibine yerleşmiş yumurtaları, daha doğrusu gölün dibine yerleşmiş yumurtaları donarak ölecekti. Su buz olduğunda gölün ya da deniz kıyısının yukarısına çıkar, yukarıda kalır. Bu sayede suyun altında deniz canlıları için yaşam devam eder diyoruz. Bazılarınız o videoları görmüştür. Mesela bazen sosyal medyada dolanıyor. İşte donmuş gölün üzerinde iki tane adam bu gölde şöyle bir delik açarak balık tutmaya çalışıyor. Oradan da aklınıza gelsin. Yani su donduğunda arkadaşlar dibe çökmüyor. Ne yapıyor? Yukarıya doğru çıkıyor. Bu da deniz ve göl ekosistemindeki canlıların donmadan su içinde yaşamasını sağlıyor. Mesela kutuplardaki buz kütleleri dibe çökseydi birçok hayvan donarak ölecekti. En son bildiğim kadarıyla ÖSYM sorularını paylaşmamız doğru değildi. Burada ÖSYM sorusunu suyun başka bir özelliğini açıklamak için paylaşmak istiyorum aslında. 2015 sorumuz bu. Vücut sıcaklığı yükseldiğinde insan derisindeki ter bezlerinden sıvı salgılanarak vücut sıcaklığı düşürülmeye çalışılır. Vücut sıcaklığının düşürülmesinde salgılanan sıvı içerisindeki suyun hangi özelliğinden yararlanılmaktadır? Suyun iyi bir çözücü olması değil, suyun 4 derecede en yoğun olması da değil, su moleküllerinin yüzey gerilimi oluşturması da değil, su moleküllerinin adezyon yapması da değil. Burada cevap suyun özgül ısısının yüksek olması. Burada şunu anlatmaya çalışıyoruz. Özgül ısıdan kastettiğimiz nedir? Mesela bir şişe su düşünün arkadaşlar. Bu bir şişe suyu siz ocağa koyduğunuzda hemen ne yapmıyor? Kaynamıyor. Yine bu bir şişe suyu buzluğa koyduğunuzda da hemen ne yapmıyor? Donmuyor. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Su çevrede değişen ani sıcaklık değişiminden ne yapmıyor? Etkilenmiyor. Yani hava sıcaklığı bir anda düştüğünde su kütlesi bir anda sıcaklığını düşürmüyor ya da arttığında bir anda arttırmıyor. Bunun ekosistem için önemi nedir? Mesela bilirsiniz kışın Canlı ekosistem için önemi nedir? Mesela ortamda kış olduğunda göl ya da deniz hemen donmuyor. Eğer bu kış uzun süre devam ederse donuyor. Bizim açımızdan önemi nedir? Mesela bizim vücut sıcaklığımız arttığında bu vücut sıcaklığını düşürmek için ter yoluyla vücudumuzdaki su kullanılıyor. Neden başka bir madde kullanılmıyor? Çünkü su çok zor ısınıp vücuttan atılıyor. Bu sayede vücudumuzdan ekonomik bir şekilde az su atarak biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Serinliyoruz. Yani şimdi suyun özelliklerinden biri neydi arkadaşlar? Kohezyon. Kohezyon neydi? Aynı su molekülleri arasında meydana gelen hidrojen bağıydı. Şimdi bu su molekülleri bir araya gele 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 göl üzerinde film gibi bir yapı oluşturur. Bunu gölde görebiliyorsunuz. Denizler genellikle dalgalı olduğu için bu ana pek şahit olamıyorsunuz. Durgun bir gölde dikkat etmişsinizdir. Hani öyle fotoğraflar var ya, manzara bildiğiniz aynen şurada ne yapar? Yansır. Yani böyle bir cam gibi bir görüntü görürsünüz. Bu suya özgü bir durumdur. Yani su yüzeyde film gibi bir görüntü yapar. Ve bu gölde yine dikkat ederseniz bu tip böceklerin yürüyebildiğini de görürsünüz. Böcekler suyun üzerinde neden yürüyebiliyor? Bu da suyun özelliğidir. Yüzey gerilimi yüksek olduğu için. Suyun yüzey gerilimi yüksektir ve yüzey gerilimi suyun kohezyon etkisiyle oluşur diyoruz. Bununla ilgili böyle bir soru gelebilir ama yorumlamanız için anlatıyorum. Mesela bu böcekler suyun üzerinde yürüyebiliyorken sütün üzerinde yürüyemez. Neden yürüyemez diye bir soru gelirse çünkü sütün yüzey gerilimi suya göre nedir arkadaşlar? Düşüktür. Yine mesela bir kova su düşünün. Burada böcek gayet rahat ne yapabiliyor? Yürüyebiliyor. Ancak bu siz suya deterjan karıştırırsanız yüzey gerilimi düşüreceğiniz için yine ne yaparsınız? Böceğin yürümesini engellersiniz. Yani yüzey gerilimini düşürürsünüz. Su ile ilgili soru gelir mi? Bilemiyorum. Gelebilir. Yani 2015'te soruldu. Yakın tarihte gene bir soru var. Paylaşamadığım. Su ile ilgili genellikle eleyici sorular geldiğini söyleyebilirim. Yani su ile ilgili bir soru gelecekse TYT değil de AYT kıvamında olacağını söyleyebilirim. Çünkü kolay sorular sormuyorlar. Hani bu noktada ne olur ne olmaz diye suyun özelliklerini bilmenizde fayda var. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.